Öncelikle başarılar diliyoruz. Ee, şu anki yayın konuğumuz Gölbaşı Cumhuriyet Halk Partisi adayı Yakup Odabaşı. Efendim siz daha önce zaten Gölbaşı'nda belediye başkanı yaptınız. Onlarca proje imza attınız. Konuşmanızda sürekli bunu yineliyorsunuz. Aynı zamanda Ankara'dasınız. Ankara Kulübü Derneği Genel Başkan Yardımcısınız. Gölbaşı'na hizmetleriniz var. Ee, yeni çıktınız orada biz öncelikle Ulusal Basın Ajansı, ben Genel Yayın Yönetmeni Hüseyin Ekran'a başarılar diyorum. Şimdi efendim e, yaptığınız projeler var. Bundan sonraki projeler tabii e, belediye başkanı da projeleri getiriyorsunuz ama kısaca bir özetler misiniz o beş yıllık yaptığınız dönem?
Evet. Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Tabii ben Gölbaşı'nın çocuğuyum. Ee, burada doğdum, buranın köyünde. Gölbaşı'mızda ortaokul ve liseyi bitirdikten sonra da Ankara'da üniversite hayatına başladım. Ee, çocukluğumuzda, gençliğimizde hep Gölbaşı'mıza, ailemize, çevremize, ülkemize nasıl faydalı oluruz? Nasıl ülkemiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için ne yapmamız gerekir düşüncesiyle, o heyecanla yaşadık, büyüdük. Hala o heyecanı yaşıyoruz. Tabii gün geldi iki bin dokuzda Gölbaşı'nda hemşerilerimizin teveccühüyle beş yıllığına belediye başkanı olarak seçildik. Tabii seçildikten sonra bütün Gölbaşı'na belediye başkanı olduk. Niyetimiz de oydu, düşüncemiz de oydu. Bunu da başardığımıza inanıyorum. Gölbaşı'mızda pek çok yeniliklere, ilklere imza attı. Her şeyden önce Gölbaşı'nda hiç olmayan birçok projeleri gerçekleştirdik. Bunlardan bir tanesi cephe projesi. Gölbaşı'mızın birçok caddesini, sokağını yeniledik. Ee, esnafımızın e, levhalarını yeniden dizayn ettik. Bir Gölbaşı düzeni kurduk burada. Pek çok kültür merkezleri yaptık. Yüzme havuzumuz yoktu, onu yaptık. Ee, Gölbaşı'mızda belediyemizin oturup çay içeceği bir kafesi dahi yoktu. Onu başardık. Yine bizim ecdadımız Ahmet Yesevi'nin de isminin geçtiği e, Gölbaşı'mızın en güzel yerinde Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'ni yaparak gençlerimize, buradaki esnafımız ve e, bürokrasimize orada hizmet etmek istedik ama maalesef bugün için kullanılmıyor. Yine bizim büyüklerimizden Alparslan Türkeş'in ismini koyduğumuz e, oradaki kültür merkezi olsun, yaşam alanı olsun, Gölbaşı'mızın çok önemli değeriydi. Şimdi tabii istenilen düzeyde kullanılmıyor. İnce'mizde projeler yaptık. Gölbaşı'mızın merkezinde, köylerimizin aşağı yukarı hepsine yakınında e, nüfusa göre kültür merkezleri yaptık. Mezarlıklarımıza sahip çıktık, ecdadımıza sahip çıktık, sokağımıza, caddemize, parklarımıza sahip çıktık. Hijyenik bir Gölbaşı e, oluşturalım istedik. E, bunun ötesinde çocuklarımız için projeler ürettik. E, tabii bizim e, özellikle sahip çıkmamız gereken yaşlılarımız ve özürlülerimiz için projeler ürettik.
Gençler ve kadınlar için sevgili başkanım, önemli söylüyorsun onlar.
Öğrencilerimiz için tabii ki e, Burada bir e, üniversiteler e, çok burada.
Evet.
E, sabahın e, erken saatinde okuluna giden, midesinde bir lokma bir şey olmayan öğrencilerimize önce çorba arabasıyla sonra da çorba çeşmesiyle hizmet sunduk o dönemde. E, fakiri, fukarayı, yoksulu, yetimi kolladık, onlara sahip çıktık. Ama bunu yaparken hiçbir zaman siyasetin malzemesi yapmadık. Onlar bizim değerimiz, onlara sahip çıkmak bizim görevimiz dedik. Hiç kimseyi ayrıştırmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, her bir Gölbaşılı vatandaşın bizim hemşerimiz olduğunu, kardeşimiz olduğunu, dostumuz olduğunu düşünerek her birine sevgiyle, saygıyla yaklaştık. Onların derdini dert edindik, onların sevincini paylaştık. İyi günde, zor günde hep hemşerilerimizin yanında olduk. Bunu söylerken aklıma geldi. Gölbaşımızda çadır bile yoktu. Biliyorsun cenazelerde.
Evet, tabii ki.
İlk çadırı da kurduk. İlk turizm merkezini, ofisini biz oluşturduk. İlk tekneyi biz aldık e, gölümüzde.
Örneğin Sayın Başkanım, Göl Sporları Belediyesi'nde çalışmalarınız var biliyorum.
Buna benzer.
Göl turizmi ve gölün çevresiyle ilgili ıslah edilmesi konusunda azami çaba sarf ettiniz.
Evet.
Nedir son durum efendim?
Efendim Gölbaşımızın e, tamamının imarını bitirmek için tabii kırsalda, köyden mahalleye dönüşülen alanlarımız var. Bir de merkezde bunlar için ciddi çalışmalar yaptık. Tabii imar deyince şunu hemen ifade edeyim. Bunu mahallenin gözü önünde yaptık. Yani imar planını yaptığımızda da, parselasyonu yaptığımızda da yerinde vatandaşı çağırdık.
Yerinde yaptınız yani değil mi efendim? Evet. Evet. Uzlaşarak, anlaşarak.
Muhtarımızı dedik ki gelin bakın şeffaf. Hiç kapıla kapılar ardında olmadı. Bunlar vatandaşın önünde oldu. Bu Yakup Odabaşı Belediyeciliği dedik. Başkalarından farkımız bu. Öyle gizli arka planda dümenlerin döndüğü bir imar planı asla olamaz dedik.
Ranta değil, halka dönük projeler diyorsun değil mi?
Kesinlikle öyle. Gölümüzün e, çevresiyle ilgili de imar çalışmaları yaptık. Ama bitmedi dönem, e, tabii beş yıllık dönem yetersiz geldi. Yoksa gölümüzün etrafında e, o zamanki e, düşüncemizde tramvay düşünmüştük, raylı sistem. Hem imarı bitirelim hem orada kafeler, yaşam alanları, gençlerim için spor merkezleri vesaire çok güzel projelerimiz vardı. Ama biliyorsunuz ki bir dönem bazı projelerinizi yapabiliyorsunuz, bazı projelerinizi yetiştiremiyorsunuz. Ee, inşallah şimdi de iyi duygularla, samimi duygularla ve bütün Gölbaşı'nın belediye başkanı olmak duygusuyla ve Gölbaşı sevdalısı olarak yola çıktık. Bu işin particilik meselesi olmadığını, bütün Gölbaşı'nı kucaklayan Gölbaşılık kimliği altında yola çıktığımızı ve bu düşüncelerle de bütün hemşerilerimize çok samimiyetle, çok e, iyi duygularla hizmet etmek düşüncesindeyiz. Onun için gençlerimize sahip çıkacağız. Yaşlılarımıza sahip çıkacağız. Ee, İşsizimize sahip çıkacağız. Her türlü spor merkezlerinin, kreşlerin, efendim spor alanlarının olduğu, doğal güzellikleri olan, doğaya sahip çıkan, bacasız, dumansız fabrikaların da olup istihdama katkıda bulunan, yatırımcıyı teşvik eden, birkaç kişinin değil, bütün Gölbaşı'nın belediye başkanı olan, Gölbaşımızın vergilerini bütün Gölbaşı'na hizmet olarak sunan, ayrıştırmayan, şeffaf bir belediye başkanı, halkın içinden gelen, kendi öz evladı olan bir Yakup Odabaşı olarak inşallah bu göreve devam etmek istiyorum. Tabii ki takdir Gölbaşılı hemşerilerimizin, ama görüyorum ki onlar da bizi sahiplendi, onlar da bize e, sahip çıkıyorlar, kucaklıyorlar. Biz sizi parti gözetmeksizin destekliyoruz, yanınızdayız, size inanıyoruz, güveniyoruz. Geçmişteki maziniz bizim için e, geçerlidir, tanıyoruz diyorlar. Ben de bundan, evet, tabii ki efendim.
Ya geçmiş geleceğinizin referansı diyorlar değil mi Sayın Başkan? Şimdi Sayın Başkan, tabii ki.
Tabii referans olarak bizim geçmişimizi görüyorlar. Çünkü bizi tanıyorlar. Biz de bundan memnuniyet e, duyuyoruz. Bunu da ifade ediyoruz. İnşallah Gölbaşımız çok daha layık olduğu yere gelecek. Çok güzel projelerimiz var. Tabii bunları birkaç gün içinde açıklayacağız.
Evet.
Müsaadenizle bunlara çok girmek istemiyorum.
Tabii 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 doğru söylüyorsunuz.
İnşallah bu proje tanıtımında da sizleri aramızda görmek isteriz.
Evet. Tabii ki biz size her anlamda destek ve katkı sunmazız. Şimdi Sayın Başkan, son soru olarak şunu size yöneltmek istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş beş yıldan beri gerçekten Ankara'nın değil Türkiye'nin e, gönlünü kazanmış bir belediye başkanı. Gölbaşı'na çok büyük proje yaptı. Vakap projesi.
Evet.
Biraz Gölbaşı Büyükşehir Belediye, Gölbaşı ve Büyükşehir Belediyesi ilişkileri, Sayın Mansur Yavaş size de iyi bir dostluğu var, iyi bir arkadaşlığınız var, iyi bir hukuku var. Sizin de vizyoner bakış açınızı da biliyor. Perspektifiniz nedir efendim bu konuda?
Evet. Şimdi ben görev yaptığımda büyük şehrimizde ters düşmemeye çalıştım. Farklı partilerden seçilmiş olabiliriz. Ama e, keşke günümüzdeki belediye başkanı da aynı yakınlığı Mansur Yavaş'a gösterebilseydi de Gölbaşımız büyükşehirin imkanlardan faydalansaydı. Biz sizlerin de ifade ettiği gibi Mansur Başkan'la geçmişe dayanan bir dostluğumuz var. Tabii e, büyükşehiri alacağımıza da inanıyoruz onun başkanlığında. Gölbaşımızı da alacağız. Buna inancımız tamdır, sonsuzdur. Vakap çok önemli bir projedir. Gölbaşı'nın değil sadece Ankara'nın değeridir. Biraz önce söyledim, ben aynı zamanda Ankara Kulübü Derneği Genel Başkanıyım.
Evet, evet.
Bu şu demektir. Biz Gölbaşı sevdalısı olduğumuz kadar Ankara sevdalısıyız. Biz Cumhuriyet sevdalıyız. Biz Atatürk'ün karşılayan seymenlerin, dedelerimizin, büyüklerimizin torunlarıyız. Onların değerine sahip çıkmak, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine önemsemek ve bunları gelecek nesillere taşımak için görev yapmaya talip olduk. Onlar bizim E, gençlerimiz bizim geleceğimiz. Bütün duygularımızla, samimiyetimizle ülkemizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz ve bu duygularla da hem Gölbaşı sevdalısı olarak hem Ankara sevdalısı olarak hizmet edeceğiz. Büyük şehrimizin arkamızda olması, Mansur Başkan'ın seçilmesi Gölbaşımız için de çok büyük şans, Ankara'mız için de büyük şans. Onun için sizlerin buradaki e, aracılığınızla bütün hemşerilerimize ben ricada bulunuyorum. Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a sahip çıkalım. Gölbaşı'nda Yakup Odabaşı'na sahip çıkalım. Meclis üyeliğinde de inşallah çoğunluğu sağlayalım. Hem Gölbaşı'nda önemli projeleri gerçekleştirmek hem de Ankara'da çok önemli hizmetleri almak için bizlere destek versinler. Oylarıyla desteklesinler. Biz onları asla mahcup etmeyiz. Çünkü biz, milletimiz biliyor, hemşerilerimiz biliyor. Asla harama el uzatmadık, çalmadık, çaldırmadık. Hiç kimse sokakta bize bu konuyla ilgili tek kelime çok şükür laf edemiyor. Samimi olan hiç kimse de etmez. Alnımız açık, dimdik yürüyoruz. Bundan sonra da bütün düşüncemiz, bu duygu ve düşüncelerimizle çocuklarımıza, ecdadımıza bu kimlikle hizmet etmek ve gelecekte de iyi bir Yakup Odabaşı, iyi bir Gölbaşı olarak anılmak istiyoruz. Başka da bir kaygımız, derdimiz yok.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Şununla bitirmek istiyorum. Tabii siz bir Ankaralısınız ve yüz dört, yüz on dört yıllık bir Ankara Gücü var. Ankara Gücü ve Gençler Birliği. Son düşüncenizi bununla alayım efendim.
Evet. Efendim biz gençlik çağlarımızda, ortaokul lise yıllarında tabii Ankara gücümüzün e, seyircisi olarak giderdik. Heyecanla onları desteklerdik. Gençler Birliğimiz de Ankara'mızın çok kıymetli bir bir evet kulübü.
Cumhuriyet Gençler Birliği.
Yalnız tabii üzülerek ifade edeyim. Ankara'mızda şu anda Süper Lig'de bir tane takım var.
Evet.
Yani koskoca başkentte bir tane takımın olması bir eksiklik diyorum. Buna destek olmak, sahip çıkmak, gençlerimizi de spora teşvik etmek, her alanda yaygınlaştırmak yerel yönetimlerin de önemli bir görevi diyorum. Biz gerek amatör sporlara, gerekse e, her alanda gençlerimizi spor yapması için teşvik etmek ve kahve köşelerinde değil, spor alanlarında görmek isteriz. E, ben bu soruyu da özellikle yönettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen seyircilere, herkese çok saygı duyuyorum. Herkesin burada saygıyla selamladığımı ifade etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.